Beyefendi, beyefendi, demin burada bir araba kazası oldu mu gördünüz mü?
Evet, kaza oldu ve adamı hastaneye götürdüler.
Hastane mi? Hangi hastaneye götürdüler?
Yakında bir hastane var ya, oraya.
Sanskar, çok şükür. Çok şükür sana bir şey olmamış. Sen iyi misin? Bir şey oldu mu?
Swara, bana bir şey olmadı. İyiyim ben, bir şey olmadı.
O zaman o adam kimin kazasından bahsediyor?
Demin burada büyük bir kaza oldu. Ondan bahsediyordur.
Deli misin? Ahmak mısın?
Al işte. Yine kavga etmeye başladı.
Kavga etmiyor Lakşya. Sevgisini böyle gösteriyor.
Sevgisini gösteriyormuş. Sevginizi çok garip gösteriyorsunuz siz.
Neyse ne. Hadi onlar için bir şey planlamalıyız.
Hadi.
Çabuk ol.
Ben de seni seviyorum. Hadi.
Ağlama artık. Hı? Ne yapsaydım ya? Söylesene bana.
Hı hı.
Eğer bugün başıma bir şey gelseydi...
Bunun şakasını bile yapma lütfen.
Yine de bana bir şey olsaydı ne yapardın? Hı?
Seni öldürürdüm.
Buna ne oldu? Neden diş macunu reklamlarındaki gibi gülümsedi şimdi bana?
Bilmem.
Ama bu saatte mi gelinir ha? Ne kadar da geç kaldınız siz. Tamam, önemli değil de. Hadi odanıza gidip de yatın bakalım siz. Hadi bakalım.
Anne, üstümüzü değiştirip yemek yiyeceğiz. Çok açız.
Hayır. Size yemek hazırlamadım ki.
Anne, hiç önemli değil. Sanskar, ben hemen bir şey hazırlarım, tamam mı?
Tamam ben...
Yo yo yo, nedenmiş o? Yani bu saatte yemek mi hazırlanırmış canım? Saat 10'dan sonra kimseyi mutfağa sokmam. Bu sağlığa çok zararlı çocuklar.
Anne sen ne...
Sus bakayım sen. Yemek yemek istiyorsanız kahvaltıya kadar beklemeniz gerekecek. Hemen gidip yatın siz. Yemek falan yok size.
Ne oldu bunlara? Annem eskiden yemem için zorlardı. Şimdi yemek hazırlamadığını söylüyor.
Ben de neler olduğunu hiç anlamadım Sanskar.
Bilmiyorum. Acaba ne oldu bir anda? Giriş yasak. Gidip dışarıda hava alın. Anlamadım.
Yani bizden çatıya çıkmamızı istiyorlar.
Gidip bakalım o zaman.
Hadi. Ama anlamadım. Garip şeyler dönüyor. Hiç anlamadım.
Evet.